Capoeira'da birçok form vardır. Capoeira'nın e, yavaş, orta yavaşta ve hızlı oynanan e, ritimleri vardır. Capoeira Angola, Capoeira Benguela ve Capoeira Regional diye bu hız ve ritimler değişir. E, bunları farklı gruplarda bulabilirsiniz. Capoeira Angola'yı yapan e, capoeiristalar farklı bir gruptadır. Regional'ı yapanlar başka, başka bir gruptadır. Ama tabii hepsini e, içinde barındırır capoeira. Capoeira'da diğer danslar veya dövüş sanatları gibi birbiriyle birleşip kucaklaşarak yapılan bir spor değil, uzaktan birbirinin içinde olan ve uyumun, senkronizasyonun bir, bir arada geçtiği bir doğaçlama dövüş sanatıdır.